Bismillahirrahmanirrahim. Bu Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan rivayet olunmuş ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Yani halis münafığın üç alameti. Bir münafıkta bulunan üç haslet. Ayetül münafiku selâsün. Münafığın üç alameti vardır diyor Peygamberimiz. Şimdi bu üçüne bir bakalım. Bizde var mı ona bir bakalım. Bir. Şimdi bunlar çok ağır maddeler. Yani toplumda o kadar bariz olan şeyler ki hocam bu münafıklığın alameti ya, bu bizim komşuda da var. Bizim hanımda da bu çok diyeceğimiz şeyler. Yani sahabe döneminde bunları söylesen yalan söylemek he Allah'ın Resulü hiç yalan. Ama şimdi zaten yalan söylemek kalmadığı için normalleşmiş maalesef. Bir. İzâ haddese kezebe. Konuştuğumu yalan söyler. Bu münafıklığın alameti ha. Yani öyle çok mecusiliğin bir alameti değil. Hani bize çok tuhaf geliyor. Ya hocam herkes zaten yalan söylüyor. Bir. İzâ haddese kezebe. Konuştuğumu yalan söyler. Yani bu maddeyle bittik. Adamın zaten sözünün üçte ikisi yalan. Kalan üçte birinin de yalan olma ihtimali var. İki. Ve izâ vaade ehlefe. Söz verdin mi sözüne ihanet eder. Var mı bu toplumda? Var. İşverenin var, işçin var, arkadaşın var, dostun var, kiracın var, ev sahibin var. Adam on beşinde veririm diyor. Öbürü de diyor ki sahibi sen yirmiye kadar müsaadelisin diyor. Tamam ben yirmiye kadar veririm diyor. Adam yirmi beş oldu, yirmi altı oldu, ayın sonu geldi. Öbür ayın ilk haftası adam daha yeni verecek. Emaneti ihanet. Yani adam diyor ki Allah'a iman ediyorum. Ona da demese diyeceğim zaten münafık. O kadar haslet var ki onda. Bir adam Allah'a inanıyorum diyor yani. Orada frenleyebiliyorum. Üç. Ve izâ tümine khâne. Bir şey emanet ettin. Bir mal verdin. Dedin ki ben bunu koruyamam. Veya bir yere gidiyorum. Bu sende dursun. Tamam tamam der. Alır. Zamanı gelir. Şu sana, sana verdiğim şeyi bana geri verir misin? Hangi şey ya? Hangi şey ya? Sen bana bir şey mi verdin? Veya verirsin, para verirsin, on verirsin, yedisini kalmıştır elinde. Yani bu kaldı, ne yapalım? Ben böyle vermedim ki. Ben on verdim, sana da güvendim. Ya güvendim de işte yani harcadım. Görüyor musun? Yani Müslüman bir toplumda böyle bir haslet var. Kimsenin kimseye güvene kalmamış. Biliyorsunuz maalesef sahabe efendilerimiz radıyallahu anhum namaz kılacağı zaman dükkanı kepengi indir, kilidi vur, yok. Yok bunlar. Ezanı duyan abdestini alıyor, çıkıyor. Hiç kepenki kapatayım, kilidi vurayım. Adam şimdi üç kilit vuruyor. Niye? Biri dalar içeri. Öyle bir dönem ki şimdi hiç aynı mı? Peki niye öyle oluyor? E sen Kur'an'ı kitabını almazsan, anayasa Kur'an demezsen, sünnete göre ittiba etmezsen ne olur? Adam giriyor, iki gün sonra geri çıkıyor. Hayvana tecavüz ediyor, bir hafta yatıyor yatmıyor, geri çıkıyor. Adam da bakıyor ki çalıyorum, bir şey etmiyorlar. Çalıyor. Caydırıcı değil. Ama öyle mi şimdi İslam'da? Emir el mümin yaşayacak ve o toplumda hırsızlık olacak. Yani adam delirmesi lazım, kolu hesap etmesi lazım. Ama şimdi maalesef öyle değil. Allah toplumumuzu Kur'an'a tebdil eylesin. Amin.
Dolayısıyla münafıklığın üç alameti var. Konuştuğumu yalan söyler bir. İkincisi söz verdiği zaman sözüne riayet etmez. İki, üç, bir emanet verirsin ve o emanete de ihanet eder diyor. Bunlar münafıklığın alameti. Allah bu alametler bizde varsa tez zamanda bırakmayı nasip eylesin. Amin.